Hipnoz, yönlendirmeli tefekkür uygulamasına hoş geldin. Ben Resat Emre. Hazırsan başlıyoruz. Gözlerini kapat. Her dörde kadar sayışımda nefes almanı ve vermeni istiyorum. Şimdi derin bir nefes al. Bir, iki, üç, dört. Ver. Temiz havayı içine çek. Kirli havayı dışarıya at. Derin nefes al. Ver. Ferahlığı içine çek. Bunalmayı dışarıya at. Derin nefes al. Ver. Sevinci içine çek. Gamı dışarıya at. Derin nefes al. Ver. Sakinliği içine çekiyorsun. Yorgunluğu dışarıya atıyorsun. Derin nefes alıyorsun. Veriyorsun. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Yumuşak bir rahatlama hayal et. Ilık suyun tenine dokunuşu gibi. Yumuşak rahatlamayı hayal ediyorsun. Ilık suyun tenine dokunuşu gibi.
Ayak parmak uçlarına odaklan. Ayak parmak uçlarına odaklan ve bu ılık su ayak parmak uçlarına değiyor ve bileklerine doğru ilerliyor. Ilık su bedenini yatıştırıyor. Sakinleşiyorsun ve bu rahatlama dizlerine doğru ilerliyor. Kasların yumuşuyor. Şimdi kalçana doğru ilerliyor rahatlama. Dinginleşiyorsun. Rahatlıyorsun. Ve bu rahatlık sırt kaslarına doğru ilerliyor. Şimdi omuzlarına doğru. Omuzlarını serbest bırak. Tüm kaslarını serbest bırakıyorsun. Kasların ve sinirlerin gerginliğini kaybediyor. Ve rahatlık kollarına doğru ilerliyor. Sükunet sarıyor bedenini. Parmak uçlarından tüm dünya telaşı çıkıp kayboluyor. Tüm dünya telaşı parmak uçlarından çıkıp kayboluyor. Ve rahatlık boynuna doğru ilerliyor. Boyun kaslarını serbest bırakıyorsun. Ve yüz kaslarına doğru ilerliyor. Kaşlarını, yanaklarını, dudaklarını, çeneni serbest bırakıyorsun. Hareket etmek istemiyorsun. Mutlak hareketsizlik hakim üzerinde. Huzuru yudumluyorsun. Huzuru hissediyorsun. Mutluluğun sıcaklığı sarıyor bedenini. Mutluluğun sıcaklığıyla teninde hafiften ürperti hissediyorsun.
Sıcaklıkla birlikte gelen hoş bir ürperti. Güvendesin. Güvendesin. Güvende hissediyorsun. Kendini uzayda, boşlukta hayal et. Kendini uzayda, boşlukta hayal et. Boşlukta asılı kalmış haldesin. Hislerin körelmiş durumda. Boşlukta asılı kalmış haldesin, hislerin körelmiş durumda. Etraf karanlık. Çırpınsan da kurtulamıyorsun. Etrafın karanlık. Çırpınsan da kurtulamıyorsun. Yaptığın yanlışlar ve yaşadığın kötü olaylar geliyor aklına. Yaptığın yanlışlar ve yaşadığın kötü olaylar geliyor aklına. Tekrar canlanıyor olaylar. Tekrar canlanıyor o olaylar, tekrar yaşıyorsun. Gözlerinden yaşlar akıyor. Evet, bunları sen yaptın. Kötü olayları sen yaşadın. Bunları sen yaptın. Kötü olayları sen yaşadın. Kabul ediyorsun. Kabul ediyorsun. Yaptığın yanlışları da, yaşadığın o kötü olayları da. Pişmanlık hissediyorsun. Kabul ettiğin ve pişmanlık hissettiğin anda kurtarıcı olan Allah seni anında kurtarıyor o kötü halinden. Etrafın aydınlanıyor. Etrafın aydınlanıyor. Etrafını Allah'ın nuru sarıyor. Çünkü sen yaşadıklarını kabul ediyorsun ve pişmansın. Hala boşluktasın. Ama ışık sarıyor her yanı. Allah'ın nuru sarıyor her bir yanı. Şimdi acılarını hissediyorsun. Sana acı çektirenleri görüyorsun. Seni zorlayanları.
Acılar ve keder seni boğmak istiyor. Zor durumlar seni boğmak istiyor. O zor durumlar, acıya sebep olan olaylar canlanıyor önünde. Sen de acıya sebep olan o olaylar canlanıyor önünde. O haller görüyorsun, duyuyorsun, hissediyorsun. O zorlukları, o baskıları görüyorsun, duyuyorsun, hissediyorsun tüm baskıları. Etrafındaki nur tüm bedenini sarıyor ve seni dolduruyor. O etrafındaki nur seni dolduruyor. Merhametli Allah seni seviyor, seni sarıp sarmalıyor. Karşındaki acılar aniden etkisini yitiriyor. Karşındaki acılar, baskılar, keder aniden etkisini yitiriyor. Kayboluyor. Sana acı ve keder veren olaylar tüm etkisini kaybetti. Sana acı ve keder veren olaylar, o baskılar tüm etkisini kaybetti. Görüyorsun ama artık hissetmiyorsun. Karşında görüyorsun ama artık hissetmiyorsun. Sana yaklaşamıyor. Sana yaklaşamıyor. Kurtuluyorsun. O boşluk aniden sevdiğin şeylerle, insanlarla doluyor. O boşluk nurla birlikte aniden sevdiğin şeylerle, insanlarla doluyor. Artık boşlukta değilsin. Artık boşlukta değilsin. En sevdiğin, en çok olmayı istediğin yerdesin. En sevdiğin, en çok olmayı istediğin yerdesin. Engeller kırıldı. Engeller dağıldı. Hareket etmek, yapmak arzusu doluyor bedenini. Hareket etmek, yapmak arzusu doluyor bedenini. Çok heyecanlısın. Çok heyecanlısın. Gülümsüyorsun. Gülümsüyorsun. Gülümsüyorsun.
Ondan geriye doğru sayacağım ve bir dediğimde gözlerini açacaksın. Gözlerini açtığında yaşadığın, gördüğün tüm tecrübeleri hatırlayacaksın. Boşluktan, baskılardan kurtulmuş halde gözlerini açacaksın. İçini arzu dolduracak gözlerini açtığında. İstekler dolduracak gözlerini açtığında. Hayatta olduğunu, yaşamayı isteyeceksin gözlerini açtığında. Bir dediğimde gözlerini açacaksın. On. Aydınlandın. Dokuz. Nur seni dolduruyor. Sekiz. Seviliyorsun. Yedi. Kurtuldun. Altı. İçini istek ve arzu dolduruyor. Hareket etmek istiyorsun, yapmak, başarmak istiyorsun. Eylem istiyorsun. Beş. Yapma arzusu dolduruyor bedenini. Dört. Heyecanlısın. Gülümsüyorsun. Üç. Heyecanlısın. Gülümsüyorsun. İki. Hayattasın, yaşamak istiyorsun. Bir. Gözlerini açtın. Hipnoz uygulamalarını devam ettirebilmem için senden ricam beni desteklemen. Desteklerin için teşekkür ederim. Yeni bir uygulamada görüşmek üzere.